Herkese merhaba. Türkiye kayıp Narin'le yatıp kayıp Narin'le kalkıyor. Gözler bölgeden gelecek yeni bir habere çevrilmişken sıcak bir gelişme yaşandı. Amca Salim Güran'ın aracının koltukları söküldü. Arabada yeni bulgulara rastlandığı belirtildi. Öte yandan dün aile ile tutuklu amcanın görüştüğü ortaya çıktı. Muhabir Ferit Demir bilgileri verirken Diyarbakır ayağa kalkmış durumda ifadelerini kullandı. Diğer yanda çalışmalar Narin'in kaybolduğu mahallenin yakınından geçen Eğer Tutmaz Deresi'nde yoğunlaştı. Diyarbakır'da kaybolan 8 yaşındaki Narin Güran arama çalışmaları 17 gündür aralıksız devam ediyor. Bağlar ilçesi Kırsal Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos tarihinde kaybolan 8 yaşındaki Narin Güran 2 haftayı geçen yoğun arama çalışmalarına rağmen bulunamadı. Narin'i arama çalışmaları devam ediyor. Son olarak mahalle mezarlığında yeraltı görüntüleme cihazı ile bir arama yapılmıştı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın konuyla ilgili yürüttüğü soruşturma sürüyor. Soruşturma kapsamında amca Salim Güran tutuklanmıştı. Çalışmaların 17. gününde jandarma arama kurtarma ekipleri mahallenin yakınından geçen Eğer Tutmaz Deresi'nde arama çalışmalarını yoğunlaştırdı. Ekipler mahalleye yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta belirledikleri bir noktadan köye doğru arama çalışmalarına başladı. İz takip köpekleri dere kenarında iz sürerken dalgıç ekipleri de uzun şişlerle su içerisinde arama yaptı. Halk TV muhabiri Ferit Demir bölgede yaşananları aktarırken yeni bilgilere yer verdi. Buket Güler ile haber masasında açıklamalarda bulunan Demir, amcanın arabasında yapılan çalışmalarda yeni DNA bulgularına rastlandı. Koltuklar söküldü, kriminal inceleme yapıldı. Dün aile de amca Güran ile görüşme yaptı. Kayıp Narin için Diyarbakır ayağa kalkmış durumda dedi.